Selamünaleyküm arkadaşlar. Yunus'un çiftliğine hoş geldiniz. Bugün 11 Mart. Bugün inşallah bahçemize gideceğiz. Bahçemizde kırmızı örümcek, yaprak güvesi, pamuklu bit. Bunların yanında aynı zamanda yapraktan besleme yapacağız arkadaşlar. Çünkü artık kırmızı örümcek zararı başladı. Yani gözükmeye başladı. Bunun yanında yaprak güvesi artık belirdi arkadaşlar. Bana çokça gelen resimlerde pamuklu bitin de şu anda artık yavaş yavaş yoğunlaştığını görüyoruz. Benim bahçemde pamuklu bit yok ama ben yine de pamuklu bit oranına koydum. Yani en azından gözden kaçmışsa bile arkadaşlar pamuklu biti öldüreceğim. Neden benim bahçemde yok? Çünkü benim bahçem bu sene arkadaşlar çok güçlü. Yağmur olmamasına rağmen şu anda bahçem biliyorsunuz ağaç ne kadar güçlü olursa dışarıdan gelen zararlıya ve hava koşullarına o kadar dayanıklı olur arkadaşlar ve mücadele eder. Şimdi bunu zaten bahçeye gittiğimizde de göreceğiz. Özellikle pamuklu bit zayıf ağaçlarda daha yoğun olur. Gerçi bütün hastalıklar hemen ilk başta zayıf ağaçlara çöker. Şimdi domurcuklar açtı diyorlar. Domurcuklar şu anda hala açmadı. Sizin domurcuk dediğiniz meyve gözler arkadaşlar. Şimdi burada da zaten size göstereceğim onları. Şimdi bunlar şu anda tomurcuk değil arkadaşlar. Şu görmüş olduklarınız bunlar artık yavaş yavaş tomurcuğa doğru gidiyorlar. Şimdi burada hemen size zeytin akarının yani kırmızı örümceğin zararını göstereyim. Şu şekilde. Ucu küt, kalp şeklinde olur. Veyahut da arkadaşlar kıvrık, uçlar kıvrık, yapraklarda şekil bozuklukları şu şekilde. Başka hemen burada şöyle, bilmiyorum görüyor musunuz? Yaprakların hemen uçlarından, yaprağın üzerinden, zarın altından yenme ve uçlarında, ağaçların uçlarında örümcek ağlar gibi tek ağlar mevcut arkadaşlar. Bak şu şekilde yaprakları kıvrık arkadaşlar, bak şu şekilde bunda kırmızı örümceğin olduğu belli. Yani bölge olarak ben buradan zaten evim yanındaki ağaçlardan bakıyorum. Bahçeye gitmeden de takip edebiliyorum. Yani kırmızı örümceğin olduğu belli. Bunda kesin. Yaprak güvesinin olduğu da belli arkadaşlar. Çünkü şöyle baktığım zaman ağacın güneşe doğru baktığım zaman uçlarında, en uçlarında tek tek ağacıkları görüyorum. Tabi bunu yaparken de biz ne yapacağız? Bunu fırsat bilip yapraktan beslememizi yapacağız.
Neler atacağız? Onlara da biraz değinelim arkadaşlar. Şimdi şu baştaki deniz yosunu, deniz yosunu olabilir, solucan gübresi olabilir, yarasa gübresi olabilir. Hemen onun yanındaki azot arkadaşlar, sıvı azot arkadaşlar. Özellikle geçen sene benim ağaçlarda yapraklanma çok az olduğundan dolayı filiz de olmadı. Bunu attım arkadaşlar. Aşırı derecede filizlenme yaptı. Hemen onun yanındaki kombi izelement iyice karıştırıp eritmeniz lazım. Hemen onun yanındaki MKP arkadaşlar. MKP fosfor ve potasyum içerikli yapraktan atılabilir sonunda. Onun yanında Lambda klotrin, CS, kapsül süspansiyon, yavaş salınımlı arkadaşlar. Bu da kara koşnil, pamuklu bit, zeytin güvesi, bunlara etkili. Tabi zeytin sineği falan var da şu anda yok. Bu da arkadaşlar zeytin kırmızı örümcek. Bunu da yaptık. Şimdi bak burada bir sıralama yaptım arkadaşlar. Sıralamayı holderinize katacağınız zaman holderinize yarıya kadar su katıyorsunuz. Yarıya kadar su kattıktan sonra arkadaşlar holderinizin devir daimini çalıştırıyorsunuz. Öncelikle deniz yosunu. Deniz yosunu olabilir, solucan gübresi, yarasa gübresi olabilir. Ondan sonra yavaş yavaş gübrelerden devam ediyoruz arkadaşlar. Besin elementlerinden devam ediyoruz. Ne atıyorsanız besin elementleri. Daha sonra en sonunda zehirleri katıyoruz arkadaşlar. Tam iyice karıştıktan sonra zehirler katıyoruz. Aynı zamanda holderimizi doldurmaya başlıyoruz. Karışımımız bu şekilde olacak. Yani ilk başta hemen holdere zehiri katmıyoruz. Şimdi zaten çiçeklenme öncesinde fosforlu gübreler arkadaşlar çiçek döllenmesinde etkili olacak. Çiçek döllenmesini güçlendirecek, tutumu arttıracak. İşte deniz yosunu veyahut da herhangi bir diğer gübreler, amino asit gibi, onlar da ağacımızın karar verme anındaki stresini alacak arkadaşlar. Ağacımız daha rahat olacak. Herhangi bir hava koşullarına, güneşe, gece gündüz soğukluklarındaki stresi alması için deniz yosunu. Diğeri de arkadaşlar üre azotu. Bu da ağaçlarımızın uyanmasını teşvik edecek. Ağaçlara biraz daha can katacak. Diğer elementlerin almasını kolaylaştıracak. Bu şekilde bir uygulama yapacağım. İnşallah buradan şimdi tarlaya geçeceğiz. Tarlada da tekrar çekime devam edeceğim arkadaşlar.
Şimdi arkadaşlar traktörümüzü çalıştırdık. Öncelikle deniz yosununu holderimize katıyoruz. Memeler tıkanmasın diye ikinci bir önlem olaraktan bir tülbent koydum arkadaşlar. Şu anda traktörümüz devir daim yapıyor. Deniz yosunundan sonra sıvı azot arkadaşlar. Çok güzel iş yapıyor ağaçta. Tona 3 kilo arkadaşlar. Bu sıvı azottan tona 3 kilo katıyorum. Kombi iz element. MKP arkadaşlar, fosfor ve potasyum içerikli yapraktan uygulama yapılır. Lambda klotrin CS, Abamektin etken maddeli kırmızı örümcek ilacı. 100 litreye 50 cc katıyorum arkadaşlar. Lambda klotrin ve abamektin'i yeterli oluyor. Şu anda devir daim yaptırıyoruz. Erimeyenleri tekrar, bunlar biraz geç erir. O yüzden gördüğünüz gibi tekrar eriteceğiz. İlacımızı holderimize doldurduk. Karışımını yaptık arkadaşlar. Sabahleyin biraz yoğun çiğ vardı. O yüzden biraz geciktim. Yoksa erken saatte atmam lazım. Ama çiğ atarsanız da yapraklarda tutunma az olur arkadaşlar. Ağacın yapraklarının kuru olup hemen emmesi lazım. Yani dökülme aşağı o kadar az olması lazım. Çok çiğli havalarda atmayın. Zaten yapraklar ıslak olduğu için tutunmayacaktır. Elinizden geldiğince buhar şeklinde atın ki yapraklar üzerinde kalıcı olsun. Şimdi tarlamıza doğru gidiyoruz arkadaşlar. Allah ya Bismillah.
Her işin başı besmele. Ya Allah ya Bismillah. Besmelesiz yapılan işten hayır beklemeyin arkadaşlar. Traktörün çadırından akan suya bak. Yani çiğden dolayı akşamleyin dışarıda bırakmıştım. Önceden buralardan kuş uçmaz, kervan geçmez arkadaşlar. Çocukluk zamanlarımızda buralar toprak yoldu. Kış geldiği zaman buralardan traktörle gitmek zulümdü. Yani büyük traktörler belki giderdi ama küçük traktörler sürekli buralarda kalırdı. Bugün ise buralar hep fabrika doldu. Termik santralleri. Görüyorsunuz, birisi orada. İsken, burada Emba termik santrali. Evet, bizim bahçeye geldik arkadaşlar. Ta o karşıya kadar. Burası komple. Yaklaşık 100 dönüme yakın arkadaşlar. Şimdi bahçemize geldik. Bir kontrol yapalım. Bahçemizde ne varmış? Zeytin güvesi var arkadaşlar. Yani zeytin yaprak güvesi var. En uç yapraklardan büzüştürmüş ağacıkları mevcut. Evet. Kırmızı örümcek de az miktarda var. Tabi o şu anda çoğalacak arkadaşlar. Kendini tamamen çiçek dönemine hazırlıyor. Çiçek dönemine doğru yoğunlaşacak. Biz ne yapacağız? Şimdiden kırmızı örümceğe bastıracağız. Hatta kırmızı örümcek ilacını gerekirse 2-3 uygulama yapacağız. Tabi bakacağız duruma. Mutlaka şimdi bundan kaçanlar olacak. Bir uygulama daha yapıp tamamen bitirmek lazım. Dediğim gibi sabahleyin biraz çiğ fazlaydı. O yüzden az bekleyeceğim. Çünkü hava serin arkadaşlar. Şu anda yaprağın üzerinde çiğlerin hala nemi var. Evet. Artık yavaş yavaş ağaç kendini tomurcuğa doğru hazırlıyor arkadaşlar. Yani dediğim gibi şu anki gözlem pamuklu bit yok. Zaten olsa şu iç dallarda olması lazım.
Pamuklu bit yok arkadaşlar. Biraz daha orman bölgeleri ve çalı kenarlarında daha aktif olur. Gerçi oralarda yani orman bölgeleri konuşlanma alanı olduklarından dolayı zararların o bölgelerde biraz daha dikkat edilmeli. Daha yoğun oluyor arkadaşlar. Çalı ve orman kenarları. Geçen hafta bir güllüce uygulaması yaptım. Ondan önce de sistemik sıvı bakır yaptım. Şu anda maşallah ağaçlarımda halkalı leke yok. Hemen şunu göstereyim. Şurada bir halkalı leke var. Şu şekilde bak. Bu demek değildir ki arkadaşlar ağacımda halkalı leke var. Siz halkalı lekeyi olup olmadığını bilmeniz için şu en uçtaki yapraklara bakacaksınız. Yani bu geriye değil. Bu da geçen seneden olmuş. Ağaç güçlü olduğundan dolayı yaprağı tutmuş, dökmemiş. O bu senenin değil arkadaşlar. Yani halkalı lekeye bakacağınız zaman, bahçenize geldiğiniz zaman şöyle yeni filizlerin en uç yapraklarına bakın. Yani noktacık şeklinde benekler olur. Oradan bilirsiniz. Yani ağacınızın üzerinde geçen seneden kalmış olan halkalı lekeli yapraklar ağacınızda onun o hastalığın olduğu anlamına gelmez. Mesela bak burada. Gerideki yapraklar da var ama uçlarda yok arkadaşlar. Bu geçen seneden kalma. Şu anda maşallah yağış yok ama bahçede böyle bir bahar havası esiyor arkadaşlar. Çünkü otlandı. Ağaç şu anda toprak serin, nemi muhafaza ediyor. Yağan yağmurları tamamen toprak bünyesinde tutuyor bu otlar sayesinde. Güneş ışınlarına karşı muhafaza oluyor. Kapatıyor, yani toprağın üzerini kapatıyor. Güneş ışıklarını net olarak aldırmıyor. Aynı zamanda erozyon önlüyor arkadaşlar. Organik maddeyi yükseltiyor. Şimdi ben bunu şöyle biraz daha sonra, yani domurcuk dönemine girmeden bir hafta sonra makineyle biçerim. Tertemiz olur. Hem malçlama yaparım bunu. Toprağımı yine güneşten koruyacak ve kökünü öldürmeyeceğim arkadaşlar. Kökü her zaman orada dursun. Toprağın üzerindeki akıcı olan toprakları tutacak. Erozyonu önleyecek. Hani şunu diyorum ben. Zeytincilik yani sizin gerçek işiniz mi, ek işiniz mi? Eğer bu iş sizin tek işinizse diyeceğim çok şey var. Ama ek işinizse fazla da bir şey demeyeceğim arkadaşlar. Bu bahçe büyük bir bahçe arkadaşlar. Abilerimle beraber işte bu bahçede herkesin yeri ayrı. Zeytincilik yapıyoruz. Şimdi abimin bu iş ek işi. Abim yani o kadar sürme abi dememe rağmen sürüyor. Bak arkadaşlar şimdi şöyle geliyorum. Şimdi bu benim bahçe. Görüyorsunuz bahçeyi. Filizleri görüyorsunuz. Yani 30 santim 40 santim filiz var şu anda. Böyle geliyoruz. Yani geldim.
Sürüm başladı. Gördünüz mü? Ağaçların durumuna bakın. Aynı sene ekildi. Hep beraber ektik. Daha sonra herkes hakkına düşeni aldı. Tarlada böyle bir terk edilmişlik var. Ağaçlar can çekiştiriyor. Organik madde sıfır. Yapraktan da beslesen, topraktan da beslesen yani olmaz. Şimdi peki bu sürüyor. İddia ediyorlar. Diyorlar ki sürün. Bu sürüyor. Eğer ki sürmeyle bu iş çok güzel olacak olsaydı ve ağaçlar yavaş yavaş artık yukarıda kalmış, toprak sürekli aşağı doğru akıyor. Bir yağmur yağdığı zaman bu toprak denize gidecek. İnşallah yağmur yağar. Şimdi gelelim, şöyle geliyoruz. Benim ağaç başladı. Sürülmeyen yer burası bak. Şuraya bidon koymuşum arkadaşlar. Burası takım. Bu abim ağacı, bu benim ağacım. Bu da niye? Benimkinden faydalanıyor. Bak şuna baktığın zaman bunlar bitik. Bu benimkinden faydalanıyor. Yani yapraktan olsun, topraktan olsun, ottan olsun, organik maddeden olsun bu çalıyor buradan. Şimdi içeri doğru girdiğim zaman farkı görüyor musunuz arkadaşlar? Çünkü benim bu iş tek işim. Ben zeytine sevdalıyım. Benim bu tek işim, ek işim olsaydı yani benimki de öyle olurdu. Çünkü niye sürüyor? Yani uğraşamıyor bundan. Ek iş olduğundan dolayı uğraşamıyor. Ben şimdi bunu otla mücadele ediyorum, biçiyorum, geliyorum dibini temizliyorum. Bunu yapıyorum. Yani arkadaşlar burada şunu demek istiyorum. Eğer ki toprağınızı güçlendirmezseniz toprak size bunu vermez. Önce toprağı bir kendi özüne döndüreceksin yani. Toprağı çalıştıracak olan organik madde. Senin toprağında yiyecek olmazsa kimse buraya gelmez. Kuru toprağa kimse çöle gitmez yani. Ama burada bir yiyecek varsa sen de olsan sen de oraya gidersin. Aynı ağaçta öyle arkadaşlar. Hiçbir zararı yok. Öyle zarar verecek bir ot değil. Ben çünkü bunu 3-4 sene fiğ ektim. Tamamen toprağımı yani böyle faydalı bakterileri toprağıma davet ettim. Organik maddeyi yükselttim. Sürmeyince de zaten bundan sonra da arkadaşlar fiğ falan ekmeyeceğim. Bana bu otlar yetecek artık. Bu otlar yetecek. Şuna bak maşallah. Yani şu anda 30 santim 40 santim filizlerim var. Ve hepsi de arkadaşlar meyve filizleri. Yani öyle boş filiz değil. Önce iş güvenliği arkadaşlar. Yani zehirle oyun oynanmaz. Zehire karşı yiğitlik yapılmaz. Azar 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 vücudunuza almış olduğunuz zehir mutlaka bir gün sizden bunun intikamını alır. O yüzden önce iş güvenliği.
Gerekirse iki maske kullanın. Her zaman rüzgarı altını, yani arkanıza getirin. Şimdi tekrar zehiri atmadan önce yine bir devir daim yaptırıyorum. Tamamen bir karıştırıyorum. Burası da işte bizim bu yer bir dere kenarında var, bir yukarıda var. Burası da arkadaşlar, burada da güzel. Her sene burada halkalı lekeyle baş edemiyordum. Ama bu sene kuraklıktan dolayı biraz daha kontrollü. Şu anda herhangi bir şey yok arkadaşlar. Bu kadar yeter. Maşallah. Filizlere bakın. Çok güzel filizler var.